Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün on beş sıfır sekiz iki bin yirmi beş Cuma arkadaşlar. Evet. İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun Büyük İsrail ile bağlantılı tarihi ve manevi bir misyon üstlendiği yönündeki açıklamaları sosyal medyada Arap öfkesine ve eleştirilere yol açtı. Şarku'l Avsat'a konuşan uzmanlar bunun İsrail'in içini yatıştırma girişimi olduğunu belirterek Arap dünyasının buna yanıt vermesi gerektiği ve bunun Netanyahu'nun Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme çabalarının bir parçası olduğunu ifade ettiler. Netanyahu, İsrail'in yirmi dört News kanalına verdiği röportajda İsrail'in rüyasını nesillerin görevi olarak nitelendirdi ve Yahudi halkı için manevi ve tarihi bir misyon üstlendiğini hissettiğini söyledi. Röportajı yapan Sharon Gal, eski sağcı milletvekili, ona Büyük İsrail haritasının bulunduğu bir muska hediye etti. Gal şakayla bunu sana hediye etmiyorum, seni hediye meselesi yüzünden zor durumda bırakmak istemem. Bu hediye karın Sara için dedi. Büyük İsrail vizyonuyla bir bağlantısı olup olmadığı sorulduğunda Netanyahu elbette yanıtını verdi. Netanyahu'nun X platformundaki hesabından paylaştığı kesitte hediyenin görüntüsü ekranda gösterilmedi. Büyük İsrail terimi Haziran bin dokuz yüz altmış yedideki Altı Gün Savaşı'ndan sonra İsrail, Doğu Kudüs ve Batı Şeria bölgeleri, Gazze Şeridi, Mısır'daki Sina Yarımadası ve Golan Tepelerini ifade etmek için kullanılmıştı. Şarku'l Avsat Netanyahu'nun açıklamaları ile ilgili Mısır'dan resmi bir yorum almaya çalıştı ancak bunu başaramadı. Sosyal medya kullanıcıları Netanyahu'nun açıklamalarını paylaşarak bunların tehlikesine dikkat çekti ve İsrail'in genişlemeci emellerine karşı uyanık olunması gerektiğini vurguladı. Ürdünlü yazar ve siyasi analist Doktor Abdülhakim El-Karale, Netanyahu'nun açıklamalarının İsrail'in aşırı sağının gerçek yüzünü, yerleşimci emellerini ve başta Filistin meselesinin ortadan kaldırılması olmak üzere gerçekleştirmeye çalıştığı gündemini yansıttığını belirtti. El-Karale, Netanyahu bu açıklamalarıyla Büyük İsrail hayaline inanan İsrail halkını etkilemeye çalışıyor dedi. Gazze şeridinde soykırım ve açlık savaşı devam ederken Netanyahu'nun Büyük İsrail hakkında konuştuğunu ifade eden El-Karale sözlerini şöyle sürdürdü. Netanyahu suçlarını örtbas etmeye, bunları tarihi bir rüya ve misyonun parçası haline getirmeye çalışıyor. Ayrıca Filistin devletinin tanınması için uluslararası çabaları engellemeye çalışıyor. Mısır Düşünce ve Stratejik Araştırmalar Merkezi Direktörü Doktor Halit Ukkaşe de Netanyahu'nun İsrail halkını hedef aldığını ve kendisini A B D'ye devlet doktrinini etkileyen kader belirleyici bir savaşta mücadele eden biri olarak pazarlayarak savaşa meşruiyet kazandırmaya çalıştığını belirtti. Filistin Ulusal Girişim Hareketi Genel Sekreteri Mustafa El-Bargusi, X platformundaki hesabından yaptığı paylaşımla Arap ülkelerinin bu açıklamalara karşı tutumunu sorguladı.
Mısırlı medya mensubu Neşet Eddeyhi ise bunu Netanyahu'nun intiharı olarak nitelendirdi. Eddeyhi X platformundaki hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Netanyahu'nun sözde Büyük İsrail'e ilişkin açıklamalarının başkalarına ders olsun diye boynuna saplanan bir mızrak olacağını söyledi. Mısırlı Ulusal Güvenlik Uzmanı Tümgeneral Muhammed Abdülvahid, Netanyahu'nun açıklamalarını şimdiye kadarki en cüretkar açıklamalar olarak nitelendirdi. Abdülvahid X platformundaki hesabından yaptığı açıklamada bu açıklamalar Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme ve İsrail'in nüfusunu genişletme yönündeki stratejik bir hırsı yansıtıyor ifadesini kullandı. Bu açıklamalar özellikle Mısır ve Ürdün'ün Büyük İsrail'in bir parçası olarak anılması nedeniyle sosyal medyada büyük tepkiye yol açtı. Oysa Netanyahu röportajda herhangi bir ülkenin adını açıkça belirtmemişti. Mısırlı blog yazarı Loey El Hatip X platformundaki hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Netanyahu'nun Mısır ve Ürdün'ü Büyük İsrail'e katmak istediğini söylediğini duydunuz mu? Netanyahu'nun suçları ve aşırılıkları tartışma konusu değil. Ancak Mısır hakkında böyle bir şey söylemeye cesaret edemedi. Mısırlı medya mensubu ve milletvekili Mustafa Bekri, Netanyahu'nun açıklamalarını İsrail'in tüm bölgeye hedef alan gerçek planını ortaya çıkaran tehlikeli ifadeler olarak nitelendirdi. Bekri, Netanyahu düşmanlığını ilan ediyor. Bizler gerçek planın tehlikesini önlemek için bir sonraki aşamaya hazırlanmalıyız. Mısır ulusal güvenliğini tehlikeye atmaya çalışan herkese karşı hazırlıklıdır şeklinde konuştu. Mısır eski Dışişleri Bakan Yardımcısı Reha Ahmet Hasan, Netanyahu'nun açıklamalarını ciddi yanıt gerektiren ciddi sözler olarak nitelendirdi. Hasan, Netanyahu büyük bir devlet hayal eden İsrail halkına sesleniyor ve Orta Doğu haritasını yeniden çizme planını uygulamaya çalışıyor. Netanyahu bunu A B D'nin desteği altında yapıyor. Bu da bu planlara karşı koymak için dedi. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.